Motor TV Romanya'dan selamlar. Arkadaşlar bu videoda TCX'in Dartwood adındaki motosiklet botunu inceleyeceğiz. İyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle tasarımdan başlıyoruz. Tasarım ve görünüm nasıl? Gördüğünüz gibi normal, klasik bir bota benziyor aslında. Ama içerisinde tabii ki motosikletçilerin işine yarayacak olan teknolojileri barındırıyor. Dış yüzeyi kaliteli bir malzemeyle kaplanmış. %100 deri, güzel bir derisi var. Ayakkabının tabanı kaymaz ve şehir içi kullanımda sizi rahatsız etmeyen bir yapıda. Şehir içerisinde de rahatlıkla yürüyebiliyorsunuz. Aynı zamanda motosiklet kullanırken de kaymaması oldukça büyük bir avantaj. Ayrıca giydiğinizde, hatta şöyle elinize alıp baktığınızda size o kalite hissini veriyor. Gerek dikiş yerleri olsun, gerek kumaşı, derisi olsun size kalite hissini veriyor arkadaşlar. Evet, ayakkabıyı değerlendirirken ikinci başlığım güvenlik ve koruma düzeyleri. Her motosiklet ayakkabısı gibi bunun da burun kısmında, topuk kısmında ve bilek kısmında koruyucu maddeler var. Ellediğiniz zaman zaten onu hissediyorsunuz, sert. Ayrıca vites bölgesine ekstra bir katman yerleştirilmiş. O katman sayesinde de ayakkabının aşınması önlenmiş oluyor. Vitesli motosiklet kullananlar bilirler. Sol ayağın o kısmı genelde daha çabuk aşınır. Bu da bir avantaj. Ayakkabının üçüncü en büyük özelliği bence su geçirmez olması. Kullanıcı yorumlarına baktım, incelediğimde uzun sürüşlerde dahi su geçirmediği şeklinde yorumlar var arkadaşlar. Su geçirmezliği de kanıtlanmış bir ayakkabı. Şimdi arkadaşlar ayakkabı ile ilgili hep güvenlik güvenlik dedik. Ne gibi güvenlik özellikleri var? Bize neler sunuyor? Şimdi bunlara biraz değinelim. Öncelikle bilek korumasına gelelim arkadaşlar. Bilek koruması D30 adını verdikleri bir bilek koruması var. Bu öyle bir malzeme ki darbe aldığı zaman sertleşiyor. Ama normalde bildiğiniz yumuşak. Yani bu günlük hayatta size konfor sağlarken herhangi bir darbe anında sertleşiyor ve koruma özelliğini yerine getirmiş oluyor. Burun ve topuktan bahsetmiştik zaten. Buralar direkt sert. Direkt buraların sert olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bir koruma sağlamış oluyor. Ve bir başka güvenlik özelliği de Z-Plate dedikleri bir özellik. Ayakkabının tabanına baktığınız zaman arkadaşlar Z-Plate adını verdikleri bir koruma özelliği var. Bu bir plaka. Enine sertlik, boyuna esneklik sağlıyor. Dolayısıyla bu sayede boyuna esnek olduğu için size konfor sağlıyor. Enine sertlik özelliği olduğu için de güvenlik üst düzeye çıkmış oluyor. Ayakkabının bir başka özelliği de T-DRY dedikleri madde. Bu da tabii tam su geçirmezlik sağlıyor. Şimdi konfor kısmına biraz geçersek, Ortholite dedikleri bir teknolojiyle de ne yapmışlar? İç tabanının uzun süreli konfor sağlamasını ve nefes almasını sağlamışlar arkadaşlar. Grand Trax taban diye de bir isim vermişler. Özelliği neymiş? Aşınmaya dayanıklı kauçuk taban. Altında altıgen desen yapıları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun sayesinde de ne yapıyor? Tabii ki ıslak ve kaygan zeminlerde size ekstra tutuş sağlamış oluyor.
Yan fermuarlara bakalım. Yan fermuar ve bağcık sistemlerine bakacak olursak hem güvenli hem de hızlı bir şekilde giyip çıkarabiliyoruz bu sayede ayakkabıyı. Tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi de yanında fermuar olması. Çünkü giyip çıkarmak daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yeni bir motosiklet ayakkabısı tercih edeceksiniz. Fermuarlı modellerin kolaylığını göz önünde bulundurun derim. Yeni yolculuklarımı artık bununla yapacağım. Bu vesileyle de burada kayda girmiş olduk ve sizler için bu motosiklet botunu tanıtmış olduk. Sorularınız varsa, yorumlarınız varsa, siz böyle bir bot tercih eder misiniz ya da sizin tercih ettiğiniz botlar nasıl olur? Bunlarla ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.